Bazı hikayeler sessizlikle anlatılır. Kelimelere ihtiyaç duymadan bir bakışla, bir adımla, bir ışık oyunuyla. İşte bu diyalogsuz sinemanın büyüsüdür. Diyalogsuz sinema karakterlerin birbirlerine tek kelime etmeden de izleyiciyle bağ kurabildiği filmlerdir. Sessizlik burada bir eksiklik değil, bilerek bırakılan bir boşluktur. Ve bu boşluk izleyicinin hayal gücüyle dolmaya başlar. Kelimeler olmadan yönetmen artık başka araçlara güvenir. Kamera hareketi, müzik, ışık, yüz ifadeleri. Her detay bir kelimenin yerine geçer. Birbirinin gözlerini kaçırması, uzaklara bakması ya da sadece nefes alışverişi bile birer cümleye dönüşebilir. Diyalog olmadığında izleyici daha dikkatli olur. Ne söylendiğine değil, ne hissettiğini anlamaya başlar. Bu yüzden diyalogsuz sinema daha kişisel, daha samimi bir izlenim deneyimi sunmaktadır. Çünkü her izleyici kendi iç sesini o boşluklara yerleştirebilir. Belki de sinemanın en saf hali sessizlikte gizlidir. Çünkü bazen en güçlü cümle hiçbir şey söylenmemiş olandır.